Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda iki Eylül Cuma günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam videoya beğeni atarsanız sevinirim. Evet, gelin şimdi Cuma günü maçlarını değerlendirelim. Totalde arkadaşlar bugün e, sizlere bütün maçları değerlendirirseniz beş otuz üç gibi bir oran yapıyor. Hem e, bunu paylaşacağım hem de idealden yaklaşık iki oranlı bir kuponda paylaşacağım. Gelin şimdi hep birlikte maçlara göz atalım. Evet, ilk maç Ümraniyespor Trabzonspor karşılaşması oynanacak. Ümraniyespor geçen hafta Adana Demirspor'la oynamış olduğu maçı bir sıfır kaybetti. Sevgili dostlar, Trabzonspor'da geçen hafta e, Galatasaray'la oynamıştı ve maç sonu sıfır sıfır gibi bir skor elde etti. Orada beraberlikle ayrıldılar Trabzonspor takımı. Peki şimdi baktığımız zaman da bu maç nasıl geçebilir? Şimdi ben bu maçı şöyle düşünüyorum. Gerçekten Ümraniyespor yani nasıl bir fikstür çektiyse arkadaşlar acayip bir fikstür çekmiş. Hemen bakalım, notlarımı almıştım çünkü. Oynadığı takımları söylüyorum arkadaşlar şu ana kadar. Fenerbahçe, Antalya, Galatasaray, Adana Demirspor. E, bu hafta Trabzonspor'la oynuyorlar. Haftaya Gaziantep'le oynuyorlar. Yani çekmiş oldukları fikstür gerçekten inanılmaz. Bu oynadıkları takımlar şu an hepsi arkadaşlar bu ligin en favori takımları olarak görünüyor. Yani hepsi şu an bu oynamış olduğu beş, altı, yedi takım haftaya da gidecek Gaziantep'e. En iyi yedi takım arkadaşlar olarak görünüyor. Ümraniyespor açısından gerçekten çok zor bir fikstür. Yani umarım ki şöyle diyorlardır. Yani şu fikstürden bir kurtulalım artık, normal takımlarla yapalım falan filan, artık hani daha güçsüz takımlarla oynayalım diyorlardır diye düşünüyorum. Acayip zor bir fikstürden geçiyor Ümraniyespor bu sezon lige yeni çıkmış olmasına rağmen. Trabzonspor maçı nasıl geçebilir? Arkadaşlar geçen hafta maçı doksan dakika izledim ben Ümraniyespor'un Adana Demirspor maçını. Gol pozisyonuna girdiler fakat değerlendirilemediler. İki tane gol, net gol pozisyonları vardı. Atamadılar. Atsa maç daha değişik gidebilirdi. Zaten maçın başında gol geldi Adana Demirspor'dan. Dakika on on beşte mi ne geldi? bir sıfır maç öyle bitti. Yani ikinci gol çıkmadı. Trabzonspor açısından eksiklikler çok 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 önemli arkadaşlar. Yani bir Edin Visca, Bakasetas ve e, orta sahada bir de şey vardı. Kaleci zaten Uğurcan da sakattı bu hafta, oynayıp oynamayacağı belli değil. Fakat Edin Visca, Bakasetas, Abdülkadir Ömür arkadaşlar. Oyun açısından bu üç oyuncu gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten sakatlığı devam ediyor Visca'nın. Bakasetas transfer olacak falan konuşmaları var, devam ediyor. Bakalım neler olacak yani. Trabzonspor açısından da zor bir maç olduğunu düşünüyorum yani. Maçın böyle tek farklı Trabzonspor galibiyeti gelebilir arkadaşlar. Fakat berabere de biterse, bir birlik gibi bir skor çıkarsa hiç şaşıracağım karşılaşma olmayacaktır. Genel maç beklentim iki üç gol bekliyorum arkadaşlar. üç buçuk alt değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. üç buçuk alta E, bir otuz gibi bir şeklinde oran açılmış. Çünkü dediğim gibi Abdullah Avcı tarafından da Trabzonspor öne geçse de en fazla çok açılıp e, maça böyle asılacaklarını ben düşünmüyorum. bir sıfır ya da iki sıfır hadi yeseler, kazansa bile tek farklı oyunu kontrollü alacaklarını düşünüyorum ben. O yüzden tercihim üç buçuk alt bir otuz. Ama iki üç gol gitmek isteyen arkadaşlar da gidebilir. bir seksen beş oranı var, daha yüksek oran isteyenler için söyledim bunu. Evet, geçiyorum Benfica Vizela. Şimdi arkadaşlar Benfica'da gerçekten e, şu ana kadar müthiş performansla ilerliyor. Oynamış olduğu son maçı da üç ikilik gibi bir galibiyet elde ettiler ve dörtte dört gidiyor arkadaşlar Benfica takımı. Şu ana kadar oynamış olduğu bu dört maçın dördünü kazandı ve on bir gol atıp sadece iki tane gol yediler. Ee, ve burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Son maçını üç iki kazanan bir Benfica takımı. İlk yarıda yediler. bir sıfır oldu. Hemen iki dakika sonra bir bir, üç, iki, bir dakika sonra attılar iki bir. İnanılmaz bir takım yani. Hemen karşılık verir. Geri düşse bile karşılık veriyor yani. Takım çok hızlı, aktif oynayan bir takım ve bütün maçları gollü oldu. Fakat burada artık dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben bu maçın. Çok beklenti yine böyle Benfica yine kendi seyircisi önünde oynayacak. Estádio da Luz'de oynayacak maçı. Burada yine çok gol beklentisi var fakat dikkat edilmesi gereken şöyle arkadaşlar, onuncu günde üçüncü maçına çıkıyor. dokuzuncu gün ya da onuncu günde, yani on gün içinde üçüncü maçına çıkıyor Benfica takımı. Artık belli bir dakikadan sonra, geçen maçta da fark ettim, yetmişten sonra düştü Benfica'nın temposu. Çok normal olduğunu düşünüyorum. on günde üç maç yapmak kolay değildir. Ben de şöyle diyorum, oran zaten yok. Oran hiç Benfica'ya vermemişler. Oran açısından dört buçuk altında maç sonucu bir deneyelim diyorum ben burada. dört buçuk altından maç sonucu bir. Çünkü ev bir buçuk üstlere oran yok arkadaşlar. bir on beş oran açmışlar. Benfica'nın iki golü muhtemelen gelecektir burada ama bir on beş oranı var. E, fakat ben dediğim gibi bir öyle hani iki sıfır üç sıfır arasında kalsa bir değerlendirmesi yapabiliriz diye düşünüyorum. dört buçuk altında maç sonucu bire de bir kırk beş oran var. Burada bu deneyebiliriz diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Geçelim ee, bir diğer karşılaşmaya. Borussia Dortmund'la Hoffenheim oynanacak. Almanya Bundesliga karşılaşması. Burada da arkadaşlar her iki takım da oynamış olduğu dört maçta üçünü kazandılar. Bu arada dört maçın üçünü kazanan iki takım da var. Hem Dortmund olsun hem Hoffenheim olsun gerçekten çok gollü maçlarını izliyoruz. Her iki takım da ofansı düşünen takım, savunmalarını da çok açık veren her iki takım. E, bu arada zaten iki takım arasında da oynamış oldukları son maçlara baktığım zaman da hep üç iki gibi bir skorlar çıkmış. Gerçekten keyifli maçlar olmuş. Bu maçta da benim tercihim arkadaşlar her iki takımın golleri gelecektir burada. Karşılıklı gol varı açılan oran bir otuz şeklinde isteyenler değerlendirebilir. E, fakat daha yüksek orana gitmek isteyen arkadaşlar bu arada maç sonu üç buçuk gol üstü, ilk yarı bir buçuk üstler de deneme yapılabilir arkadaşlar. Maç sonu e, ilk yarı bir buçuk gol üstüne bir seksen beş oran açılmış. Maç sonu üç buçuk gol üstüne ise açılan oran bir yetmiş. Benim düşüncem bu şekilde, aklınıza hangisi yattıysa değerlendirebilirsiniz. Evet, geçiyorum bir diğer maça. Arkadaşlar İspanya La Liga maçı var. Celta Vigo ile Cadiz oynayacak.
Cadiz gerçekten çok kötü gidiyor. Tüm maçları işte kaybettiler. Daha takım olarak böyle yani şu an son sıradalar diye hatırlıyorum. Yani galibiyetleri yok diye biliyorum. Celta Vigo da burada artık affedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kendi evinde ben Celta Vigo'nun burada galip gelmesini bekliyorum. Celta Vigo Cadiz'e karşı bir üç puan almasını bekliyorum. Benim tercihim burada maç sonu bir olacak ve bir elli gibi bir oran açmışlar. İsteyenler değerlendirebilirler. Geçiyorum. E, Belçika Ligi'nden bir maç var. O da Kulüp Brugge, Cercle Brugge'le oynayacak. Burada arkadaşlar Kulüp Brugge işte lige bir galibiyetle başlamıştı. Sonra arada böyle bir mağlubiyet aldı diye biliyorum. Sonra tekrardan son maçlarda kazanarak devam eden bir Kulüp Brugge takımı var. Hatta son üç maçını kazanarak gidiyor şu an Kulüp Brugge takımı. E, deplasmanda da Cercle Brugge takımı da deplasmanda oynamış oldu. üç maçta arkadaşlar bir gol attı ve altı tane gol yiyen bir takım var. Deplas zaten şu an iyi giden bir takım değil deplasman takımı Cercle Brugge. Deplasmanda çıkmış olduğu üç maçta da zaten bir tane gol atmışlar. altı tane iki katı yani gol yiyen bir takım. O yüzden burada arkadaşlar benim Kulüp Brugge'de zaten şöyle baktığım zamanlarda her zaman iki gol, üç gol atmayı başarmış şu ana kadar. Bir maç harici yanılmıyorsam geri kalan tüm maçlarda en az iki gol atma başarısı gösteren bir Kulüp Brugge takım var. Bu maçta da kendi evinde ben en az iki gol bulmasını düşünüyorum ve maçı kazanmasını bekliyorum Kulüp Brugge'ün. Burada e, benim düşüncem ev bir buçuk gol üstleri arkadaşlar. bir kırk beş gibi bir oran açmışlar. Ha, nasıl gelebilir? İlk yarıda Kulüp Brugge'den bir gol bekliyorum ben burada. İkinci yarıda da bir gol bekliyorum. Ha, belki ikiyi de atabilir. Orası tam emin değilim. İlk yarı bir buçuk alt mesela bir otuz dört açmışlar arkadaşlar. Ya bu değerlendirilebilir mi? Aslında bir tık belki başka kuponlara atılabilir diye düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk alt bir otuz dört oranı var. Fakat ben maç sonu Kulüp Brugge'den iki gol beklerim. Ev bir buçuk üstte çünkü bir kırk beş gibi gayet ideal bir oran açmışlar burada. Evet sevgili dostlar, Cuma günkü maçlar bu şekildeydi. Şimdi e, ben size kupon paylaşayım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa değerlendirebilirler. Bu arada kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Ee, şimdi evet genel olarak şöyle maçları söylüyorum arkadaşlar. Bakın bu maç zaten bahsetmiş az önceki e, ideal tercihleri alırsanız arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş maçın beş otuz üç gibi bir oran çıkıyor buradan. O beş otuz üçü siz alabilirsiniz değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa on lira yirmi lira kafanıza göre artık nasıl değerlendireceksiniz. yirmi lira atsanız beş oran gelirse yüz lira örnek veriyorum size. Ben şu maçlardan arkadaşlar ideal kupon olarak iki maç şu şekilde değerlendirmede bulundum. Ee, değerlendirecek arkadaşlara tüm kasanızı basmayın. Benim önerim budur. Kasanızın örnek veriyorum yüz liranız varsa gidin otuz lirasını basın. İşte yüzde otuzunu falan basın derim. Çünkü cumartesi pazarda maçlar var. Onları da oynayın. Çünkü gelmezse boşunuza kas, kasanıza yazık olur. Benim size tavsiyem bu. Çünkü evet gelin şu, ben size maçları söyleyeyim arkadaşlar.
Kulüp Brugge e, maçı Kulüp Brugge, Cercle Brugge ev bir buçuk gol üstü bir kırk beş oranı var. E, Borussia Dortmund ve Hoffenheim karşılaşmasında her iki takımın gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onun da bir otuz oranı var. İkili kombin yaptığınızda iki orana yakın tam bir doksan oran çıkıyor arkadaşlar. Ben bu kuponu ufaktan bir değerlendirmede bulundum. Aklınıza yattıysa sizler de değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. İdealden bu şekilde ben bir değerlendirmede bulundum. Dediğim gibi kasanız varsa kasanızın hepsini basmanızı önermiyorum arkadaşlar. yüz liranız varsa gidin otuz lirasını basın, yüzde otuzunu basın yani. İşte kafanıza göre yani gidip bütün paranızı basmayın. Çünkü maçlar gelmezse yazık olur. O yüzden futbol bu, top yuvarlaktır arkadaşlar. O yüzden her zaman kasanızın hepsinizi basmayı ben önermiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğen, beğeni atmayı unutmayın. Cumartesi pazar maçlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.